Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol kartları açıyoruz ama kadro savaşları yapıyoruz değil mi abicim?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bomba bir video olacak.
Evet arkadaşlar, bugün kadro savaşları yapıyoruz.
Evet.
Bomba bir video olacak.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet ama babacım bu bitti.
O zaman atalım.
Emekli edelim.
Bitmişse hemen ne yapıyoruz?
Atıyoruz.
Emekli ediyoruz.
Evet ama babacım var bu da.
Başka bitmiş var mı?
Oo.
Hologram da mı bitmiş?
Evet.
Aa, at bakalım.
Onu da emekli edelim o zaman.
Babacım galiba bu da bitmiş.
Evet.
Ama bunun içinde
Bakalım bitmiş mi?
bunun içinde dört tane var.
Ne diyorsun? Ne? Az kalmış. Kaç tane? Dört tane kalmış. Bunlar benim olsun.
Evet. O zaman bunu da
Bunlar o zaman onu da emekli edelim o zaman. E, ne yaptık? Üç tane kutumuz gitti.
Aa evet, ne yapacağız?
Evet, o zaman üzülme babacım.
Ne yapacağız? O Berk.
Oo, oo.
Ne yaptın sen?
Es.
Ya Berk var ya, senden korkulur ya. Adamım benim ya.
Evet.
Yeni kutuları getirmiş. Evet.
Hemen dizelim.
O zaman ne yapalım şu A, şu eski kutuları ver bakalım.
Hemen dizelim.
Ne yapalım bu eski kutuları?
O ateşi.
Evet.
Ersin.
Evet, hemen şöyle. Bunu da yerine koyalım.
Bunu o zaman şey yapıyoruz. Bir emeklimiz, iki emeklimiz, üç emeklimiz.
Üç. O.
Ama, ama ama babacım bir tane daha getirdi.
Çünkü Berk bize yenilerini getirdi. Dur bir dakika dur babacığım, açalım o zaman şöyle. Bakalım şöyle bir bakalım. Oo, bunlar güzel. Şunu da açalım. Şöyle, bu da güzelmiş.
Oo, mis gibi.
İnşallah bunda da Maradona çıkar. Diğeri nerede?
Bir de.
Diğerini de açalım. Diğerini açalım.
Ben açayım onu da. Evet.
Evet.
Ben şaşmadım ya.
Sen de açarsın.
Tamam. Bu da inşallah bunda da güzel efsane kartlar çıkar.
Şöyle. Evet.
Evet.
Babacım, ama babacım hep eski kartlar var ya.
Ama bab...
Biraz da yeni kartlar gelsin.
Yeni kartlar mı çık? Ya Berk, biraz da yeni kart lazım bize.
Evet.
O zaman yeni kartlarda Enes.
O zaman gelsin.
Oo, ne yaptınız siz?
Ya.
Vay.
Ya var ya, sizden gerçekten korkulur. Bu nedir böyle? Yeni kartlar mı çıktı?
Evet. Şöyle.
Oo, bunlar çok güzelmiş.
Alfa.
Alfa ne diyor?
Evet.
Alfa Power. Çok güzel kartlarmış. Bunları da açalım mı?
Evet, açalım.
Ben bunu açayım hele.
Aa, şuna baksana.
Oo, bayağı kutu var.
Bu bayağı, evet.
Şöyle bir dakika.
Şöyle ilginçmiş.
Oo, kutu şuraya.
Şöyle yapalım mı? Evet, şöyle.
Şöyle en arka bir dakika babacığım.
Heh, o çok güzel oldu.
Bu kutu Berk de açıyor.
Evet. Berk aç bakalım Berk. Dur bakalım.
Şöyle evet.
Açtı Berk.
Şekline bakalım.
O zaman hemen ikişer tane bundan alalım.
Evet, o şekli güzelmiş.
Değişik bir kartmış.
İkişer tane. Berk bir tane de sen al.
Şöyle kalsın hatta. Bir tane de ben
Alfa kartlarımız.
İki tane.
alayım.
Her kartta iki tane değil mi?
Evet, sen de al.
Evet. Her karttan ikişer tane.
Sen şunu al, ben babama da bir tane vereyim.
Bana da verin. Benim diğer mekaniklerim nerede?
Şuradan.
Evet.
Seninkileri şuraya dizelim babacığım.
Tamam. Ben videonun...
Sen bir de bir tane lig efsaneleri açacaksın.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet. O zaman arkadaşlar.
Çok güzel kartlarmış arkadaşlar bunlar da yeni yeni çıkmış herhalde. Sizden vallahi size ne diyeyim, helal olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın yeni kartlar geldi. Yeni e, hatta eskileri de yeniledik diyelim.
Evet.
O zaman ne yapsınlar? Şuradan bunu da ben yapayım.
Abone olun.
Bunu da ben yapayım. Şuradan abone olun. Like atın.
Evet.
Beğenin arkadaşlar.
Bir de tavsiye edin.
Bir de tavsiye edin. Öyle değil mi Berk?
Öyle arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
O zaman hemen geçelim.
Efsane on bir yaşındadan başlayalım.
Ka- kadro savaşları yapıyoruz.
Klasik. Evet.
Oo.
Asensio. Evet şöyle.
Berk güzel başladı.
Berk en en beğendiğin kendince efsane olan kartları özel bölüme ayırabilirsin. Aç bakalım.
Ve o Delight.
De Ligt, Goretzka, Valverde, Kevin De Bruyne.
Valverde o.
Çok güzel kart. Arkadaşlar otuz bine çok az kalmış. Abone olursanız, yorumlar yaparsanız, videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Sizlerle birlikte otuz bin olalım.
Evet.
Van Dijk, Menajer biraz farklı çıkmış.
Ve Van Dijk, o Delight. Aa,
Aa bir dakika. Ha pardon, farklı zannettim.
o poz biraz farklı.
Evet.
Burada güneş ışığı daha çok geliyor.
Evet doğru söylüyorsun.
Evet, şimdi ben
Acaba bir hata var mı diye düşündüm. Ben şunları merak ediyorum. Nasıl kartlarmış? Bakalım abonelerimiz beğenecekler mi? Arkadaşlar normalde kutular böyle ama bu biraz daha uzun. Şöyle bakalım aradaki farka.
o
Evet kırklı. Bunlar yirmi dörtlüymüş.
yirmi dörtlü bayağı fark var.
Bayağı fark var. Kutu farkına bir bakalım. Bu kutu biraz daha ince.
Kutu farkı aynı.
Bu biraz daha kalın.
Evet.
Açtığımız zaman da aradaki farkı da görmüş olacağız.
Şimdi yüzde yüz final.
Aç bakalım.
Narvi, Delay, Mendy.
Gnabry, Delay ve Mendy.
Aa şey.
Çok güzel.
E,
Aç bakalım.
Ve o
Kenan.
Ruben Dias.
Diaz çok güzel. Ve Delight, Delight beni bırakmıyor.
Delay maşallah var.
<laughs> Mendy.
Mendy. Hadi bakalım.
Düşünsene Delight bütün kartlarda bana çıkıyormuş. Yenilerde de çıkıyormuş.
Bir ara ne yapmıştık? Her kartta bir futbolcu aramıştık. Onu yapabiliriz aslında yine. E, abonelerimiz yazsınlar.
Evet.
Her kartta Ronaldo, her kartta Messi arayabiliriz. Veya da başka önerdiğiniz isim var mı?
Evet.
Yazın.
Açıyorum ve yine
Tek tek açalım.
Gnabry aynı kart geldi.
Bence Delight'ı biz yapalım bugün. Bereketi olacak.
Ben yok başka kadro.
Evet.
Bugün kadro.
Hı hı.
Aç bakalım.
Ve Saka ve Fabinho, Konde.
Saka, Fabinho ve Konde. Evet şu kartları ben çok seviyorum.
şimdi süper.
Eski mekanikler.
Aa, evet, onun yeri ayrı.
Evet bunu bu kutuyu yenilememiz, ondan sonra şu eski hologramı yenilememiz, şu süper şutu yenilememiz benim çok hoşuma gitti. Sizlere bu, bunu bunun için teşekkür ediyorum.
Şimdi açıyorum.
Futbol ateşi süper.
Papares Goretzka.
Goretzka, Evet, elli dolar gelmiş.
Ya arkadaşlar bazen kartların isimlerini karıştırabiliyoruz.
Olabilir, önemli değil.
Ve Bale elli euro.
Gareth Bale, Masuka elli euro.
Güzel.
Evet şimdi bakın benim kadrom şöyle.
Evet, bakacağız.
Daha diziyoruz.
Videonun sonunda kadrolara bakacağız.
Evet.
Abonelerimiz kadroları puanlanacak. Bakalım Enes mi kazandı, Berk mi kazandı?
Evet.
Yorumlara yazsınlar.
Ve Saka.
Saka, Casemiro,
Casemiro. Casemiro'yu direkt alıyorum.
Bakalım.
Kevin De Bruyne, Kerem Demirbay.
iki yüz lira. Evet. Kerem Demirbay'dan gelmiş.
iki yüz lira mı?
Dayı.
Evet, De Bruyne'i T L veremeyeceği için evet, Kerem Demirbay'a teşekkür ediyoruz.
Bir de
iki
<laughs>
Türkiye'de he.
yüz T L için. Evet.
Euro iki bin yirmi dört.
Evet.
O Mbappe, Orkun Kökçü.
Oy!
İleri geçti
Şu
Evet.
biraz.
şu Türkiye yazıyor. Bekle.
Evet.
Türkiye zaten Orkun. Evet, Mbappe güzel.
Ve Hakimi Cancelo.
Evet.
Cancelo burada çok güzel poz vermiş. Şöyle
Şöyle hemen
Şöyle Delight
diziyoruz.
kadroyu diz.
çıkar. Onun yerine şey tak. Orbital.
Orkun evet kendi kadrosunu kurdu. Sen de önemli futbolcularını şey yap.
Ben, ben öyle diziyorum.
Tamam, sonra ayarlayacaksın herhalde.
Ve Jovic, Arnold.
Başka Vlahovic, Alexander Arnold.
Ama normalde şöyle dur. Açsın ben söyleyeyim.
Bir Mbappe daha ve yanında Rafael Leo geldi.
Mbappe. Normalde şöyle yapmıyor muyduk? Bütün kartlarla kadro.
Bütün kartlar kadro.
Evet.
Bir de sen kendi özel kadronu yap. En beğendiklerini bir yere koy.
Evet, tamam.
Bakalım abonelerimiz hanginizin kadrosunu daha çok beğenecek.
Üç tane olmak lazım. Oo, santrafor, santrafor.
Şimdi ısı presi mekanik.
Evet.
Az.
Isı presi mekanik.
Hadi bakalım şöyle göstereyim. Aç bakalım.
Ve o. İki Liverpool'lu.
McAllister.
Zıbrızai.
Ve, ve Kimpembe, Gimenez, Ruben, Brahim Diaz.
O, o Paris çıkıyor var ya. Paris bugün çıkıyor bayağı.
Çok çıktı. Aradığımız zaman çıkmıyordu bu kadar.
Ve Brozovic.
Saka, Brovic, Brozovic. Evet, şöyle ben bakayım şöyle arkadaşlar.
Şöyle. Şu kartları biraz ileriye.
Evet, abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte otuz K olalım.
Evet arkadaşlar, like atın.
Belki izlerken abone olmayı unutmuş olabilirler.
Evet. Abone olun.
Videoyu beğenmeyi de unutmuş olabilirler. Tekrar hatırlatmış olalım. Berk ne yaptın?
Ben.
Yedin poşeti.
O, afiyet olsun. <laughs>
Berk afiyet olsun. Evet, şöyle şöyle açabilirdik aslında.
Sağ ol. <laughs>
Evet.
Evet.
Şöyle.
Aç bakalım Berk.
Zor, zor açılıyor biraz.
Ama bu zor açılıyorsa o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi bir tane.
Evet,
O
Oy.
Zaha, Halil Dervişoğlu bence zor açıldığına değmiş oldu Nkunku.
değdi.
Şöyle dursun. Hadi bakalım.
Şimdi şimdi yine açıyoruz lig efsaneleri.
Lig efsaneleri. Bu biraz daha kolay açılıyor. Eliniz terlemediyse tabii.
Elimiz terlediğimizde her kart çok zor açılıyor.
Evet.
Ve Kroos.
Toni Kroos. Halil Dervişoğlu burada da çıktı.
Evet.
Orada da çıkmıştı. Gedson Fernandes.
Aç bakalım Berk.
Dur.
O, Orsic.
Zaha, bir Zaha daha geldi.
O, baba ikisi ayrı ayrı çıktı bak.
Chamberlain. Evet. Şöyle.
O kartları birleştiler.
Evet, şöyle yapalım. Şöyle yapalım hatta.
Çok güzel.
Evet.
E, bu videoda en, en sevdiğiniz kart hangisi arkadaşlar?
Videonun sonunda muhakkak yazın.
Evet. Ve Kakalete.
Ve Zaniolo, Zalım'ın oğlu,
O çok güzel.
Ve o
Iniesta, Tete. Berk Galatasaray'dan gitmeye başladı.
Şimdi bende bir efsane geldi.
Evet.
Şimdi o lig efsanelerini açtıysak.
Sende Zaniolo var. E, Toni Kroos var. Şöyle baktığım zaman efsanelerden Bale var. Kevin De Bruyne var. Yani güzel kartlarım var. Hadi bakalım.
Evet, bir de bir Pele çıksa her şeyi değiştirir.
Bir de Quaresma çıkarsa ya bir De Bruyne daha.
De Bruyne, evet, Onana.
Evet. Aynı kart ikinize de geldi.
Evet. Bir tane burada bir efsane.
Ama Berk onu hemen sol tarafa attı. Beğenmedi. <laughs> Kendi kadrosunu diziyor. Bakalım. Siz puanlayın arkadaşlar.
Ve hı hı, şöyle üst üste koyalım.
Aynı kart. Yok artık. Dört tane şut ve golde dördü de aynı çıktı.
Aa,
Biraz
şimdi süper şut.
bu, bu seriyi de seviyorum.
Ben kadromu en son dizeceğim.
Evet, ben bu seriyi, bunun kutusunu da çok seviyordum.
ben ben dizeceğim.
Evet, çok güzel bir
Ben
Evet.
seri.
dizeceğim. Oy Beckham.
Evet. David Beckham, Alaba.
Burada diyorlar teknik direktör çıkıyor diyorlar ama.
Bakalım. Hiç belli olmaz.
Ve
Kartları şuraya koysak olur mu?
Evet. Scholes, Dybala, Dembele.
çok güzel.
Ben nereye koyacağım? Şuraya koyacağım.
Evet. Senin için bu, sen burada biriktir ama videonun sonunda bakalım. Önemli futbolcu olursa seçeriz. Hemen buraya transfere koyarız. Kadroya ekleriz daha doğrusu.
Berk açsın.
Scholes, Dembele sende vardı.
Ve Boy Money.
O Sacha Boey. Benim merak ettiğim şu Sacha Boey şu yeni kartlarda acaba Bayern Münih formasıyla çıkacak mı?
Çıkabilir mi? Evet. Şöyle mekanik.
Hadi Berk.
Hayır.
Evet,
Oy.
Haller.
Dybala burada, Rafinha.
Ve Openda.
Openda, evet, Batshuayi, Llorente.
Başlayı. Evet. En sevdiğiniz sporcu kartı, en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, Ndombele, Pepe.
Ndombele. Ndombele. Pepe.
Beşiktaşlar severler Pepe'yi.
Ndombele. Çok tatlı Ndombele.
Ndombili.
Evet.
O Ronaldo,
Ronaldo.
Ama Ronaldo'yu doksan doksan hak ediyor.
Mertens. Bence burada düşük vermişler puanını.
Ama biz puana bakmıyoruz, futbolcuya bakıyoruz.
Biz futbolcuya bak. Onların ne verdiği önemli değil puanı. Biz yüz veriyoruz Ronaldo'ya.
Evet.
Messi'ye de yüz, Ronaldo'ya da yüz.
Evet.
Ndombele toplu Ndombele.
Yine ve Ronaldo'nun takım arkadaşı geldi.
Evet, Talisca.
Talisca. Ronaldo sende, takım arkadaşı Berk'te.
Anlas.
Çok güzel. Ve o Ronaldo.
O bir Ronaldo daha geldi.
Dur bir dakika, bunları bir ortaya koyalım mı? Yan yana dursunlar.
Evet, şöyle. Biri sağ taraf Enes'in, sol taraf Berk'in kadrosu. Aç bakalım.
Edin Dzeko Dzeko Cengiz Ünder.
Dzeko, Cengiz Ünder. İki Fenerbahçeli bir kartta. Ben seni yanılsam onu bırakırım. O sola koyma. Direkt kadroda kalsın bu.
Berk herhalde en son yapacak.
Yani, e bir bakalım.
Diziyor hepsini üst üste.
Evet. Şimdiden düzenleyelim ama.
Ve Onisa Pele!
Nesta
İki efsane çıktı.
Evet, iki efsane siyah inci.
Bence bu beni biraz ileriye aldı.
Bence de. Evet, bu, bu, bu seni biraz daha sanki bir tık ileride kadron şu an.
Evet. Şimdi evet bir tık. Futbol ateşi Mbappe.
Mbappe,
Ve
Luis Suarez.
Suarez. Abone olup like at.
Mbappe'm vardı zaten.
Evet. Ve Sanchez.
Davinson Sanchez.
Golovin.
Golovin, Golovin.
Allah Allah yine Mbappe ya.
Evet, hologramda da iki tane Mbappe buldum. Bunda da iki Mbappe buldum.
Evet.
Mbappe'yi de çok seviyorsun. Şans diyelim.
Evet. Arkadaşlar konu önerin. Video konusu yorumlarda.
Evet, bakalım bir dakika.
Ve Havertz Tanju.
O Tanju. Ah be, Kral Tanju. Gerçekten kral yazmışlar. Kral Tanju geldi.
Haksız kral.
Türk Bank
Evet, aç bak, bitti mi?
Evet. Şimdi yeni kartlar en sona sürpriz.
Yeni kartları ne zaman açacaksınız? E, tamam, bundan sonra açalım. Zidane, Beckenbauer.
Zidane.
Güzel, hemen onu kadroya koy.
Ve Maradona.
Maradona. O Pele, Maradona ne yaptın sen Enes?
Oo bence.
Bence bu video bayağı bir like hak ediyor.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Haaland.
Haaland, Fernandes. Sen de Mbappe, Haaland gidiyorsun.
Ve Maradona.
O da Maradona, Pele gidiyor.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi
Arka.
Yeni kart.
Dur bir dakika.
Evet.
Aç bakalım.
Bakalım.
Alvarez
Bir dakika. Alvarez kartı da bir incelemiş olan. Hmm, hızlı ve tekmelinin neredeyse aynısı gibi.
Makelele.
Dembele'nin
Ama pozlar farklı. Makalele.
evet Makele.
Evet. Çok efsane kart. Efsane oyuncu. Tabii eski oyuncu Makalele. Hatırlayanlar yoruma yazsınlar.
Arka platform rengi açtık.
Hızlı ve tekmeli açtık mı biz? Öyle mi?
Hatta nerede?
Nerede?
Pele çıkmıştı.
Evet. Bak, hızlı ve tekmeli yeni kartımız nerede? Şöyle birbirine benziyorlar değil mi arkadaşlar? Ben benzettim böyle. Bir kıyas olsun. Aç bakalım.
Ve Moral
Voral ve Silva. Evet, pozlar biraz daha farklı.
ve güzel.
Güzel, beğendik.
Oo, Mateus Ferdi Kadıoğlu efsane çıktı.
Evet, pozlar farklı ama burada altın kart çıkmış Ferdi Kadıoğlu'na.
O
Puanları güncellemişler.
Bence bunu koyalım kadroya.
Ve Mateus gelmiş. Mateus Kazıgol'de de çıkmıştı, hatırlıyorsun. Bilememişlerdi, tahmin edememişlerdi.
açıyorum. Martinez.
Martinez, Sercan Yıldırım, Bursaspor Survivor savaşçısı.
Efsane mi? Oo. Ay ilk defa açtım.
Survivor'a da katıldı ya.
Aa çok güzel bu.
<laughs> Çok güzel yapmışlar.
<laughs>
Galatasaray'da da oynadı Sercan. Evet. Martinez.
Martinez.
Çok güzel olmuş bu.
Çok güzel. Bu kartı beğendik böyle.
Evet. Evet. Böylece beğenmiş olduk. Ben kutusunu merak ettim. Haaland, Vinicius.
Haaland.
Evet. Foden.
Çok uyumlu değiller mi bunlar? Dış kaplama.
Ya renk, evet, renk olarak şöyle hadi bakalım.
Evet.
Bir daha seni bir dakika.
Ben açayım da sıra sıra.
Enes'i bekleyelim. Sırayla bekleyelim.
Ve Messi!
Oo, sevdiğimiz. Ya bugün şov yapıyorsun Enes.
Evet.
Ben
Bugün şov yapıyorsun. Senin de güzel. Kötü değil kadron. Bir Haaland daha geldi.
ya bana aynısı çıkıyor ya.
Vardı. Sen bugün Haaland, Mbappe gidiyorsun ama hadi bakalım.
Hemen. Evet ben de hemen açayım. Çok.
Allah'ım bir Pele çıksın.
Evet, Marquinhos, Rodrigo, ne Oblak.
Ve De Bruyne, Oblak. Ben de hemen dur bak bekle beni.
Bekle Berk, hemen şu iki bin yirmi üçleri açsın. Sen biraz hızlı gidiyorsun.
Ve Taygo.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben düzenleyeyim hemen.
Hadi bir Pele seni götürün.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet, bu yeni kutuda bir Pele Maradona ile başlasak çok güzel olurdu.
Evet.
O da sende gelirse hiç şaşırmam bak.
Ben de hazır. Ben de hazır tutayım.
O da sende gelirse hiç...
Ve e, o Talisca.
Oo, Talisca. Evet, Talisca'nın burada var. Ama Berk'e çıkmıştı.
Şimdi kutumuzu açalım.
Yeni kutu mu? Evet, kutuyu açalım. Bu ikinci devre. Şöyle kadroları şöyle yapalım.
Kart kaldı mı? Kart kalmadı.
Hologram kart bende. Şöyle bir dakika. Şunu şöyle yapalım.
Sıkıntı olmaz. Puanlama yapmıyoruz zaten.
Dur dur dur. Şöyle iki iki zaten.
Evet.
Evet. Kadro aynı anda da açabilirsiniz. İkili de açabilirsiniz.
Ben tek tek açacağım.
Aç bakalım.
Aa, Antony.
Berke, Ruben Dias, Antony ve Mudryk, Ante Rebic geldi.
Şöyle ben de hazır.
Şöyle.
Evet.
Şöyle nereye bırakalım?
Aç.
Şurada kalsın.
Evet. Açıyorum. O Totti.
O Francesco Totti. Ah be, burada bir Quaresma gelseydi var ya.
Evet.
Efsane olurdu senin kadron.
Şöyle burada evet.
Oblak. Oblak'ın hologramı da çıkmıştı sende herhalde.
Burada Totti önemli. Şuraya koyalım.
Evet, Oblak hologram. Evet, şurada.
Şimdi dur ben. Evet.
Aynısı hologram.
Ben şurada tut. İşte geliyor bomba.
Aa, hologram.
Bir dakika dur, ben hologram açmadım. Bir dakika. Bekle Berk.
Ve evet.
Ve Thiago Silva ve Jamal Musiala.
Ben bekle.
Bu benim kartım.
Evet. Ben
Şöyle ortada dursun.
İşte.
geliyor.
Aa,
Aa, dur.
Aa, bir dakika.
Bellingham.
Ama
Bellingham. Bir hologram şöyle kalsın bir dakika.
Hologram.
aa, ters koymuşlar.
Niye? Bir dakika, siz bakmayın o zaman.
Tamam.
Siz bakmayın. Şöyle nasıl yapacağım? Şöyle bir sana. Bakmak yok, bakmak yok.
Tamam.
Evet, bu kartı açtığımız zaman çok şey oldu ama şunu çeker misin? Kopar. Evet. Tek tek açın bunu. İkili ikili açmayın.
Açıyorum. Foden.
Foden değişik bir poz.
Ama altına
Zamorano. Oo, bu da efsane kart.
o efsane.
Zamorano. Şilili. Şöyle güzel bir kart geldi.
Ve Uy.
Oo, Musa Sow.
Musato.
Manchester United yıkan rövaşata. Ne diyorduk? on santimde bile rövaşata atan adam diyorduk. O çok güzel bir poz koymuşlar.
Ya.
Musa Sow <laughs> rövaşata. Evet ve Alvarez. Bence çok güzel bir poz olmuş.
Oo, bak bak dur, arkasına bak.
Bu kartı çok beğendik. Evet.
Ve Sanchez. Boey!
Oo, Sacha Boey! Dedik ama değil mi?
Ben de açıyorum.
Bayern Münih haliyle Bayern Münih haliyle Sacha Boey çıktı. Evet.
Davinson, bir de Galatasaray'ın karşısında çıkması çok ilginç olmuş.
Oh.
Hemen bekliyorduk zaten.
Boy. Aç bakalım.
Evet Berk.
Oy.
Bellingham.
Bellingham. Bu kim?
O Beckenbauer.
Beckenbauer. Hem de
Ya alfaymış harbiden de ya.
gerçekten alfa kartmış arkadaşlar.
Power.
Yani hak ediyor alfalığı. Ben çok beğendim.
Of. Of.
Çok güzel kartmış.
Çok sevindirdi bu ay beni.
Bence de. Ben de çok beğendim. Şimdi benim kartlarda sıra.
Evet.
Evet Berk, benim için açar mısın?
Babam Sercan Yıldırım da çok güzeldi.
Şu. Şu. Sacha Boey kime çıktı?
Bana.
Oo, bugün sen şov yaptın ya Enes.
Evet. Babam için ve Haaland.
Aç bakalım. Pedri, Haaland. Benim için yine aynısı çıktı şansıma.
Babamın kartlarını üst üste koyalım.
Evet benim kartlar. Efsane çıkarsa ikinizden birine vereceğim bakalım. Sizde olmayan bir kart çıkarsa.
Ve aha bizde yok.
Benzema, Gökhan Zan. Evet aç bakalım.
Ve
Aynı kart. O zaman birer tane birer tane vereyim size. Sizde ik, ikinize de yok bu.
tamam.
Ve ve benim kart.
Evet Alfa.
Aç bakalım Berk. Berk bana da şöyle bir
Çok beğendik biz Alfa kartı.
hadi bakalım bir efsane gelsin.
Ve Koley Bellingham.
Omar Colley ve Bellingham.
Bellingham
Bellingham çıkmıştı ama değil mi?
çıkmıştı ama karşısında Beckenbauer vardı.
Beckenbauer vardı. Burada başka kim var? Beşiktaşlı Omar Colley çıktı. Bana da güzel kartlar çıktı. Çok da
Babamın son kartı.
Bunu da sen aç bakayım.
Ve Nelson son.
Nelson, Sadio Mane. Ben bunu da Berk'e vermek istiyorum. Nelson'u yoktu çünkü. Çünkü Berk'te bugün hep Galatasaray vardı. Zaha, ondan sonra Kerem, Tete, Davinson Sanchez. Berk bugün Galatasaray ağırlıklıydı. Ama Berk'in efsanelerine de bakın arkadaşlar. Mateus var. Makalele var. Beckenbauer var. Evet.
Ben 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 direkt kadromu seçiyorum.
Enes'e zaten bir şey demeye gerek yok.
Pele, Maradona, Messi, Ronaldo.
Sacha Boey.
Evet. Z, e, Zamorano.
Başka Kevin De Bruyne.
Evet.
Ondan sonra Zaniolo, Kakaleyte.
Kakalete. Kim olsun? Talisca.
Bence çok güzel kadrolar var. Tanju var. Evet.
Hı hı. Tanju.
Bir, şu da çok güzel olmuş. <laughs> Survivor savaşçısı. Evet. Emiliano Martinez de var. Evet arkadaşlar. Biz yeni kartları çok beğendik. Öyle değil mi Berk?
Evet.
Evet.
Şöyle bir karşılaştıralım.
Birbirlerine benziyor ama pozlar ve yazılar çok farklı.
Bunda bir Ronaldo çıksa Alfa'da.
Oo, o nasıl olur? Vardır büyük ihtimal. Ama bizi burada en çok şaşırtan beklediğimiz Sacha Boey'di. seksen dokuz puan vermişler. Bence çok güzel kartlar. Ben çok beğendim. Ama ama bir dakika, hologramımızı açmadık. Hologram kartımızı da bir açalım bakalım.
Evet. Açalım.
Hologramında kim var? Bir dakika.
Ters açtık. Şöyle bir bakalım. Hologramda kim var? Morata var. Evet, çok güzel.
<laughs>
Hologramı da şeyle aynı olmuş. Ee, nerede bizim o kırmızı hologram?
Burada.
Evet. Bak onun arka fonuyla hemen hemen aynı. Evet, öyle değil mi? Evet, arka fonu aynı. Ve burada kim var? Survivor savaşçısı Sercan Yıldırım Bursa demiş.
Ha, hologram puan değiştirmiyor.
Evet. Evet, aslında değiştirmesi lazım.
Evet.
Veya altın kartla değişiyordur. Bunlar gümüş kart olduğu için aynıdır.
Aha.
Şöyle yapalım. Biz çok beğendik. Bence bu video çok like'ı hak ediyor.
Evet.
Öyle değil mi
Evet
Evet, evet
Berk?
arkadaşlar.
arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Videoda görüşürüz. Abone olun, like atın arkadaşlar. Zile basın, tavsiye edin. Bay bay.
Bay bay.